Zeynep'in Oyun Dünyası.
Anneciğim sen çamurda mı oynuyorsun? Nelerin var, oyuncakların var. Bir sürü oyuncakların var senin gördüğüme göre. Hmm, kovanı gösterir misin bana? Çok güzel bir kovan var senin. Hmm, o kapı. Neyliymiş kovan? Bir bakalım mı kovana neyliymiş? Yok, şöyle bakayım. İçinde bir şey yok. Aa Zeynep, bu şey e, kaplumbağalı. Bu şey ninja kaplumbağa diyorlar buna. Ninja kaplumbağalı. Başka nasıl oyuncaklarım var?
Şurada var.
Nerede var? Sapını mı? Evet, o sapından tutmak için.
Aa, içinde karınca var.
Nerede karınca var içinde? Küçücük bir karınca, minnacık. Bırakalım gezsin kendi kendine, tamam mı? Çıkar içinden o. Hadi başka hangi oyuncakların var? Göster bana oyuncaklarını anne.
İşte uçak var.
O, bu, o, o uçak değil, o timsah.
Timsah.
Timsah. Bu? Ay o çok küçük bir kaplumbağa ya. Çok tatlı, sarı bir kaplumbağa. Yüzdür bakalım, yüzebiliyor mu suda o? Eline böyle çıpı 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 yap suya. Arkasından böyle. Ay çok güzel yüzüyor su kaplumbağası o. Çok güzel. Öbür, öbürsü ne? Onun yanındakisi ne?
Hem bu kaplumbağa su içiyor hem yüzüyor.
Aa evet, hem su içiyor hem yüzüyor. Bu taraftakisi ne? Kırmızı şu ne? Hani onu bir göster bana. O ne?
Bayık.
Aa evet, o da bir balık. Çok güzel bir balık. Yanındakisi nasıl? Yanındakisini göster bana. Yok yok, o kaplumbağa. Şuradakisi. Şunu da göster bana. Aa o bir timsah Zeynep, biliyor musun? Zeynep, bunların için aslında çamur koyacaksın anneciğim. Onların hepsini şeklini çıkaracaksın. Onlar şekil çıkarmak için. Çevir bak arkasını, çevir arkasını bak. Onlar içine çamur dolduruyorsun, şeklini çıkartıyorsun. Aa, ama senin daha bir sürü burada şekil çıkarma aletlerin varmış. Bak bir tane de yıldızın var. Gördün mü? Bunun da şeklini çıkartabilirsin, içine doldurabilirsin. Bak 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 Zeynep. Burada bir tane de ördek var. Ay bu ördek de çok güzel. Ör- ördek de yüzebilir Zeynep suda. Su ördekleri oluyor ya, sularda yüzüyor. Koy bunu da gölete, o da yüzsün. Al bunu da, o da yüzsün. Aa bir tane daha buldum. Bu ne? Hmm, bunun adını unuttum Zeynep. Bunun adını unuttum. O ne? Onu da yüzdür. Oo, Zeynep'in oyuncakları hepsi denizde yüzüyor, gölette yüzüyor. Zeynep e, toprağı kazdı, kazdı, kazdı arkadaşlar. Sonra içine su doldurdu. Şimdi oyuncaklarını yüzdürüyor. Değil mi anneciğim? Yanındaki tırmıklarla kazdı, küreklerle kazdı. Kocaman bir çukur açtı.
Şimdi hepsini tek tek yüzdürüyor. Aslında bunların içine e, çamur doldurup Zeynep şekline çıkartabilirsin. İstersen öyle yapabilirsin. Bir tanesinin şeklini çıkarsana istersen. Hadi hangisinin şeklini çıkarmak istersin? En kolay hangisi biliyor musun? Tamam onu çıkar madem. Bak yıldız da çok kolaydı mesela şeklini çıkarmak istiyorsan. Ama sen hangisini istiyorsan. Tamam onu. Hadi çıkar şeklini. Ha orada çamur varmış. Doldur içini, doldur doldur doldur. Hmm. Oradaki boşluk yerlerini de doldur onları. Hmm. Eline doldur, sonuçta ellerin batacak zaten, çamurlanacak senin. Ellerini azıcık o boşlukları doldur. Tamam. Arka tarafını doldur. Arka tarafında da boşluk var. Bak orada kuyruğu kaldı timsahın. Ha, o timsahın kuyruğunu da doldur annem. Doldur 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 timsahın kuyruğunu. Çamur al istersen, çamur başka. Doldur. Doldu mu? Arkadaşlar şimdi Zeynep timsahın şeklini çıkaracak, bakalım çıkacak mı? Oldu mu? Hadi bak şimdi şuraya çıkar Zeynep. Şurası beton. Şu betonda çıkar. Ters çevir. Tamam. Bırak bakalım. Aa hemen anne. Hmm, bence olmadı Zeynep. Çok üzgünüm. Çünkü hemen bıraktın. Azıcık bekleseydi olurdu. Biraz beklemesi lazımdı. Başka yapalım. Başka yapalım mı? Hadi başka yapalım.
Katalım.
Tamam hadi başka yapalım şimdi. Şeklini çıkartalım. Bir tane şu yıldızı alalım Zeynep. Hı. Şu yıldızı alalım. Bak şimdi şuraya koyalım yıldızı. Sen şimdi yıldızın şeklini çıkar. Hı. Biraz şuradan çamur alalım. Dur ben de yardım edeyim mi sana? Şurada bir, şurada bir kürek var. Bak şimdi bak. Zeynep bak bak bak. Bak şimdi bak. Şöyle kürek alalım. Tamam mı?
Bak.
Aa sen de almışsın. Evet tamam doldurabilirsin. Bak şimdi böyle. Bak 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 bak.
Ben de.
Sen de doldur anneciğim. Aferin sana ya Zeynep. Hı. Su ekleme sakın, tamam mı? Çünkü su yaparsan çıkmaz. Azıcık daha dolduralım. Hmm. Şimdi de bakalım ben çıkarabilecek miyim şeklini. Biraz bizim bu şey oldu Zeynep. Galiba sulu oldu. Şekli çıkmadı. Dur bakalım şimdi çıkacak mı şekil? Hadi şekil. Zeynep ablana bir yıldız çıkar. Hmm, benim yıldızım da olmadı. Neden olmuyor biliyor musun Zeynep? Çünkü çamur çok ıslak. Biraz kuru çamur olması lazım. Tamam mı anneciğim?
Gel burayı yıkayayım.
Ha, orada ellerimi yıkayayım. Dur. Ellerimi yıkayayım, ellerimi yıkayayım. Ellerim biraz battı. Ay çok güzel bir gölet yapmışsın burasını sen.
Hani bakayım ellerine şimdi. Oo, ellerin tertemiz oldu. Oh, öbür elini yıkadı. Tamam.
Bu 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 su değil mi?
Bu mu su? Evet, çünkü çeşmeden doldurduk onu anneciğim. Çeşmeden doldurduğumuz için soğuk su. Tamam, tertemiz olan. Bakayım ellerine göster. Hmm, evet tertemiz oldu Zeynep ellerin.
Çarşıya gideceğiz anne.
Nereye gidelim?
Çarşıya gideceğiz la.
Aa evet, Cesur'a gideceğiz. Arkadaşlar biz Cesur'a gideceğiz biraz sonra. Yani Cesur neydi? Hangi bir şeydi? Hav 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 hav. Bir köpekti değil mi? Evet arkadaşlar. Zeynep'in küçücük bir köpeği var. Hav hav. Adı da Cesur. Biraz sonra biz oraya gideceğiz. Değil mi anne?
Evet şimdi.
Evet, şimdi biraz sonra gideceğiz Cesur'a. Hadi o zaman şimdi videoyu kapatalım, tamam mı? Arkadaşlara söyleyelim. Hoşça kalın diyelim. Hoşça kal diyelim arkadaşlara. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.